Bim Aktüel Ürünleri kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. 7 Temmuz Cuma günü çıkacak Ramakin kaseler arkadaşlar. Altılı şöyle satılıyor. Altılısı 59 lira. Şöyle minik çerezlik. Şöyle 6 tanesi arkadaşlar. 59 lira. 7 Temmuz Cuma günü çıkacak satışa. Fiyatı 59 lira arkadaşlar. Şöyle 6 tanesi 59 lira. 7 Temmuz Cuma günü satışta olacak. Evet arkadaşlar, Paşabahçe'den yine altılı kasemiz. Bunun fiyatı da 59 lira arkadaşlar. Cuma günü çıkacak. Az öncekiden biraz daha büyük diyebiliriz. Artı şöyle alt kısmı mevcut. Deseni de çok güzel arkadaşlar. Bu da 7 Temmuz Cuma günü satışta olacak. 6 tanesi 59 lira. Şöyle göstereyim. Ürünleri daha hazırlamadığımız için tam video çekemedim arkadaşlar. Şunları şöyle göstereyim size. 6 tanesi. Deseni de çok güzel. 59 lira 6 tanesi. 7 Temmuz Cuma günü satışta olacak. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Şimdiden herkese hayırlı alışverişler.